Selamlar kıymetli terazi ve yükselen terazi kardeşlerim. 21-27 Temmuz haftası astrolojik yorumlarıma hoş geldiniz canlarım. Öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Gönderdiğiniz güzel dualar içimi şifayla doldurdu. Gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Çok teşekkürler. Rabbim sizlerden razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, dengesini kaybeden kalbimi toparla. İçimdeki karmaşayı huzura, belirsizlikleri hikmete çevir. İnsanlarla olan ilişkilerimi güzelleştir. Kırgınlıkları onar. Kelimelerime nezaket, ruhuma sükunet, vücuduma sağlık, evime bereket, hayatıma kolaylık ver. Amin, amin, amin. Canlarım, şimdi 21 Temmuz Pazartesi günü Mars Güney Ay düğümü kavuşumumuz var. Geçmişten gelen bir dostunla, bir arkadaşınla, bir akrabanla, bir yakınında, bir eski bir mesele yeniden gündeme gelebilir. İçsel bir öfke kabarabilir. Pazartesi böyle bir hafif böyle gergin enerjilerle başlıyor olabiliriz. Ama ne yapalım? Olaylara dışarıdan bakalım. Sessizce gözlemleyelim. Hemen tepki vermeyelim. Şu ana kadar nasıl yaptım ve bir sonuç alamadım. Bundan sonra o şekilde davranmayayım diye yolunu, yöntemini değiştirme boyutuna geçebilirsin. Evet canlarım, bu dönem suçlamaman, kin tutmaman çok değerli. Geçmişin öfkesiyle bugününü lütfen kötüleştirme. Onlar geçmişte kaldı. Geçmişteki şeyler böyle gündeme gelirse bile çok fazla takılmamanı, şu anda elinde olan şeyleri şükrederek bu anında kalmayı rica ediyorum. Zaten sen öfkeyle kalkan bir insan değilsin. Yani zaten kendini çok güzel kontrol edebilirsin ama yine de manipülasyonlara izin verme. Beyninin seni manipüle etmesine de izin verme. Yani şu gününü, şu zamanı değerlendir. Çünkü çok güzel şeylere ulaşabilirsin. Enerjini doğru şeylere, enerjini maddiyatına, enerjini sağlığına, enerjini ailene değer veren, de gerçekten senin için güzel olan şeyleri, sana bir faydası dokunacak şeylere ver, işine gücüne ver. Geçmişi boş ver. Geldik salı gününe. Salı günü Güneş Aslan Burcu'nda. Güneşin Aslan'a geçişi seni sosyal ortamlarda çok görünür kılabilir.
Ön plana çıkacaksın. Artık hayatına göre lütfen uyarla. Ev hanımı mısın? Ona göre ön plana çıkacaksın. Arkadaş ortamda işte komşularınla, evinde, iş adamı mısın? İş yerinde misin? İş hayatında erkekler de ön plana çıkacak, kadınlar da ön plana çıkacak. Daha görünür olacaksın. Evet, bugün görüşmeler için, bekar kardeşlerim için iyi gelen, yani yeni birisiyle tanışma ihtimaliniz yüksek. Aşk hayatınız için güzel gelişmeler olabilir. Ve bugün sosyalleşmek sana iyi gelebilir. Kalbine iyi gelen, sana iyi ve enerji veren insanlarla zaman geçir. Sana daha da enerjin artabilir bu şekilde. Bugün şimdi yapman gereken şey. Güneş Aslan Burcu'nda herkesi bir böyle gösteriş merakı olabilir. Tamam mı? Sosyalleştin. Lütfen kendini asla kimseyle kıyas yapma. Senin kendi yolun var, kendi hayatın var. Hiç bilmiyorsun kim neyle sınanıyor. Sadece kendi yoluna odaklanman çok önemli. Tamam mı? Yani onunla o çok önemli. Çünkü çok güzel enerjisi olan bir gün. Başka bir insanın yakışıklılığını, güzelliğini, arabasını, tatilini, evini, hiçbir şeyine odaklanma. Odaklandığın anda çok normal insansın. Şu anda sosyal medyada çok fazla şeyler kaynıyor. Odaklandığın anda hemen kendini, hayır, hayatımda şükretmem gereken şeyler var. Hiç kimseye bu enerjimi buraya akıtmıyorum. Kendi hayatımı güzelleştirmeye veriyorum. Ben şükürler olsun bu hayatın içindeyim ve şükretmek çok önemli. Şimdi çünkü Güneş Aslan Burcu'ndayken insanlar daha çok göstermeye meraklı olurlar. Hani olan da gösteriyor, olmayan da. Genellikle olanlar fazla göstermiyor ama daha çok olmayanlar. Değil mi? İlginç olanı da o. Şimdi geldik 23. Evet, 23 Temmuz Çarşamba gününe ve bugün birazcık içsel dengesizlik hissedebilirsin kendine. Çünkü denge senin için çok önemlidir. Duyguların biraz dalgalanabilir. Dengeni koruyacak küçük rutinlere tutunmaya çalış lütfen mümkünse. Dualar ve evet, bugün böyle biraz sessiz kalmak, biraz kendine yönelmek, biraz kendi vücudunda, kendi hayatına odaklanmak daha iyi gelebilir. Bugün asla başkalarının duygularına kendini kaptırma. Birisi sana bir şey mi anlattı? Birisi sinirli mi? Hayır, şimdi sen zaten dengede kalmaya çalışıyorsun. Kendi alanını korumaya çalış lütfen. Birisi sana bir şey mi anlattı? O bir, yani etkilenmemeye çalış. Hani dinlemek zorundaysan etkilenmemeye çalış. Dinlemek zorunda değilsen o buluşmaya gitme. Dert yanacak bir arkadaşınsa. Çünkü bugün zaten dengeni çabuk bozabilecek şeyler olabilir. O teraziyi başka insanların enerjisini etki etmesine neden olma. Umarım anlatabilmişimdir kıymetli kardeşim.
Geldik 24 Temmuz Perşembe gününe. Bugün yeni ayımız var. Evet, bir yeni ayımız var. Gayet güzel. Ve Plüto karşıtlığımız var. Şimdi yeni ay sana dostluklar, yeni hedefler, yeni sayfalar açma şansı sunuyor. Çok güzel. Şimdi çarşamba günü birazcık demlendik. Şimdi artık çayımız hazır. Mecazi anlamda tabii ki böyle daha iyi geldi sana. Böyle birazcık içe çekilmen, çünkü biraz sosyalleşmiştin haftanın başında salı günü itibariyle. Projeler, hedefler, yeni sayfalar açmak için çok güzel bir gün. Ama dikkat edelim, Plüto karşıtlığımız var. Kıskançlıklar, manipülasyonlar, güç savaşlarına gündeme gelebilir. Ne yapıyoruz? Temiz ilişkiler kuruyoruz. Net sınırlar çiziyoruz. Karşındakimizi seni, yani insanlara biraz dikkat etmek lazım bugün özellikle. Sana iyi bir şey söylermiş gibi aslında sana içini huzursuz edecek konuşmalar var mı? Böyle insanlar var mı? Biraz uzak durmak lazım. Kendini karşındaki seni ezmesin bugün. Aşırı fedakarlık yapmamak lazım bugün. Niyeti iyi olacak insanlar görüşmek gerekiyorsa görüşmemek, hatta net sınırlar çizmek. Çünkü sana çok güzel, yani kendi hayatına yönelirsen, hayatını değiştirmen gereken bir şeyler varsa bugün onlar için adım atman için çok güzel bir gün. Eğitim almak istiyorsun. Başka bir yere mi taşınmak istiyorsun? Bir yatırım, bir ev mi almak istiyorsun? Yani onlar için planlar yapmak için zihnin çok net bugün. Geldik 25 Temmuz Cuma gününe. Güneş Plüto karşıtlığımız var. Şimdi bugün de ilişkilerde birazcık güç çekişmeleri olabilir. Kontrol etmeye çalışan ya da seni böyle işte aa böyle misin filan nasıl yani biraz böyle küçümsemeye çalışan insanlarla sınanabilirsin. Lütfen duruşunu koru. Sen çok değerlisin. Rabbimin çok sevilen bir kulusun. Herkes değerli Rabbimin gözünde. Sakin ol, net ol. Ne hırsla tepki verme, çünkü onlar senin tepkini bekliyor. Çünkü terazi kolay kolay kızdırılmaz. Sessizce mesafe koymak en güçlü tepkidir. Yok saymak en büyük cezadır canım benim. Tamam? Dikkat edelim iş hayatında da güç çekişmelerini hiç, onlar mutsuzluklarını boş ver, seninle gidermeye çalışıyorlar. O gerginlik yaparak o enerji atmaya çalışıyorlar. İzin verme. Evet, geldik 26 Temmuz Cumartesi gününe kıymetli kardeşlerim. Şimdi zihinsel bugün sadeleşmek için biraz böyle zihinsel bir yorgunluk yaşadım belki de hafta boyunca. İçe dönmek için güzel bir gün ve cumartesi günü küçük şeylerle düzenlemek, sakin bir gün geçirmek, evde planlamak, düzenlemek, temizlemek, bir çekmeceyi düzenlemek, bir dolabı, bir buzdolabını.
Ya da bir masa üstünü, yani çok büyük böyle hani büyük temizlik yap anlamında demiyorum. Şimdi bugün çok önemli. Cumartesi günü senden beklentileri olan insanlara yani benim elimden gelen budur diyebileceğim bir gün diyebiliriz. Artık yapamıyorum yani kendimi iyi hissetmiyorum diyebileceğim bir gün olabilir. Çünkü herkesi mutlu etmeye çalışınca kendini birazcık unutmuş olabilirsin. Kendini mutlu et. Çevrede sevdiklerini de mutlu et tabii ama çok önce kendim diyeceksin bugün, tamam. Bugün biraz kendin için yaşaman lazım cumartesi günü. Şimdi geldik 27 Temmuz Pazar günü Ay Başak Burcu'nda. Ay Başak'ta ilerliyor. Duygusal olarak içini toparlamak için çok uygun bir gün. Dua, bol bol dua, duygularını düzene girmesi için. Her şeyi çözmek zorundayım deme, sadece akışta kal ve hani biraz Başak'ın etkisiyle fiziksel düzenlemeler de yapabilirsin. Çantanı düzenlersin ama onu yaparken asıl olay hani o fiziksel düzenlemenin içine girmek değil sadece. Bunu da yapıyorsun, o da işin bonusu, kârı. Ama aynı zamanda sen bunları düzenlerken o çözemediğin olaylar, o planlayamadığın geleceğin, o yapamadığın, o içinden çıkamadığın duygusal durumun da düzenlenecek bir şekilde. Çünkü o enerji, gerginlik enerji sürekli düşündüğün şeyden enerjini çekip başka bir şeye verince o zaten arka planda oluyor. Öyle olmazsa odaklandığımız şey bir türlü çözülmezken hiç beklemediğimiz anda çözüm gelir. Bunun gibi düşün. O yüzden fiziksel çevrende seni rahatsız eden fiziksel dönüşümler yapabilirsin. Sürekli aklında olan bir dolap olabilir. Sürekli aklında olan çiçeklerle halletmen gereken bir şey. Belki balkondaki çiçeklerle halletmen gereken bir şeyler vardır. Onları yapmaya odaklan, zaman kaybı gibi görme. Çünkü buna ihtiyacın olabilir vücudunun ve ruhunun. Evet canlarım, bu tarz videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, arkadaşlarınıza videolarımı yollarsanız çok sevinirim. Hem arkadaşlarınız sevdiklerinizle yararlanır. Çünkü sadece astrolojik yorum yapmıyorum biliyorsunuz, dualarımızla, enerjilerimizle sizleri haftaya, günlere hazırlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bu temiz enerjiyle. Şimdi canlarım, dilersen rüyalı yorumlara amin yaz. Dualarımız birbirine kavuşsun, daha da güçlensin. Rabbime emanetsin. Görüşünceye dek selametle kal. Hoşça kal kardeşim.